Geceler sevgili seyirciler. Türkiye'nin bütünlüğüne göz diken bölücü terör örgütü Güneydoğu'dan sonra bugün de İstanbul'un göbeğinde katliam yaptı. Teröristler Bakırköy'de olağanüstü hal bölge valisi Necati Çetinkaya'nın kardeşi Fehim Çetinkaya'ya ait yedi katlı mağazaya molotof kokteylleri atarak saldırı düzenlediler. Mağazada çıkan yangında aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu on bir kişi yanarak ve dumandan boğularak can verdi. yirminin üzerinde vatandaş da yaralandı. Bölücü teröristler ayrıca Şırnak'ta Dereler Sınır Karakolu'nu da bastı. Karakola roket atarlarla saldıran teröristler iki asteğmen, bir astsubay ve altı eri şehit ettiler. Olayda on üç er yaralanırken bir asteğmen de teröristlerce kaçırıldı. Şimdi yeniden İstanbul'a dönüyoruz. Teröristlerin bu katliamından sonra Bakırköy'de yaşananları getiriyoruz ekranlarınıza. Arkadaşlarımız Serdar Akinan ve kameraman Uğur Yıldırım olay yerindeydi.
İstanbul Caddesi üzerinde saat on iki sıralarında toplanan yaklaşık yüz bölücü örgüt militanı ellerindeki molotof kokteyllerle Çetinkaya mağazasına saldırdılar. Ard arda patlayan molotof kokteyller sentetik giyim eşyalarıyla dolu giriş katını bir anda alevler içinde bıraktı. Personel müşterileri üst katlara çıkarmaya çalışırken gözü dönmüş caniler hızla olay yerinden uzaklaştılar. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri binanın ön cephesini söndürmeye çalışırken bina içinde kalan vatandaşlar yangın merdivenlerine koştular. Ancak demir kapılar kilitliydi. Duman ve panik ölümü beraberinde getirdi. Bu katliamın sonuçlarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Birçok vatandaş ve Çetinkaya mağazası çalışanları olayı Star bire şöyle anlattılar.
Patlama sesleri geldi. Patlama gelince biz yangın merdivenleri kırmaya başladık. Kapılarını kırdık, milleti çıkarmaya çalıştık.
Çocuk kurtardık hayriyetten yani. Ufak ufak çocukları kurtardık.
Ama en az beş altı arkadaşımız hiç yok yani. Onları göremedik. Hiçbirisini göremedik.
En çoğu on sekiz on dokuz yaşında çocuklar. Baktım arabayı durdurdular hemen. Dur dediler arabaya. Ellerinde böyle böyle şişeler vardı. Ondan sonra o şişeleri bir tanesini Ege Bank'ın önüne attılar. Bir tanesini A E G'ye attılar. Ondan sonra sağa sola koşturarak bu tarafa kaçtılar. Ne oluyor dedim. Bir patlama Çetinkaya'da duydum. Çok korktum.
Slogan duymadım, sadece el şaklatarak Ege Bank'ın oradan geldiler. Büyük bir gruptu.
Yani alkışlayarak geldiler.
Peki kaç kişilik bir gruptu?
Söylüyorlardı ama o heyecanla anlamadık ne söylediklerini. Bizim buraya girdiler. Bizde çok müşteri olduğundan dolayı dışarı hücum etti. Elindeki bir şişe vardı. Onu attı vitrine gitti.
Oğlu vardı içeride. Herhalde yeni çıkarttılar oğlunu da. Patronun oğlu. Ahmet Bey.
Ahmet Bey olay sırasında burada mıydı Ahmet Bey?
Evet, buradaydı. Yalnız yangın kapıları kapalı olduğu için arkadan çıkamadık. Kilitlediler kapıları. Çıkamadık dışarıya.
Büyükşehir Belediye Başkanı Nurettin Sözen ve Bakırköy Belediye Başkanı Ali Talip Özdemir olay yerinde incelemelerde bulundu.
İstanbul Valisi Hayri Kozakçıoğlu olaydan sonra valilikte bir basın toplantısı düzenledi. Vali Kozakçıoğlu, olayda ölen vatandaşlardan bazılarının adının belirlendiğini, ölenler arasında Çetinkaya mağazasının sahibi Fehim Çetinkaya'nın oğlu Ahmet Çetinkaya'nın da bulunduğunu açıkladı.
Saldırganların molotof kokteyllerle binaya saldırdıktan sonra görevli polis ekibi tarafından yakalandığını anlatan Vali Kozakçıoğlu, olaydan sonra en az yetmiş kişi yakalandı. on kişinin üzerinden yirmi beş otuz adet molotof kokteyl çıktı. Gerekli araştırma yapılıyor dedi. Ölenler arasında mağaza sahibi Fehim Çetinkaya'nın oğlu Ahmet Çetinkaya'nın da bulunduğunu kaydeden Kozakçıoğlu, on bir vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Ölüm sebepleri otopsi raporundan sonra belli olacak dedi. Ölen on bir kişinin adları şöyle: Songül Aras, Zübeyde ve Şaziye Nadir, Hasan Dervişoğlu, Aşkın Karaaslan, Karmel Karakulu ve Neslihan Sümer. Ölen küçük kız çocuğu ve iki kadının kimliklerinin belirlenmesine devam ediliyor.
Sayın seyirciler, ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Tansu Çiller, memur maaşlarına yapılacak zammın son fiyat artışlarının üzerinde olacağını söyledi. Bakan Çiller, Ocak ayında açılacak istikrar paketinin hazırlıkları çerçevesinde özel sektörle danışma toplantıları başlatıyor.
Devlet Bakanı Çiller, İstanbul Sanayi Odası'nın aylık olan meclis toplantısında yaptığı konuşmada, Ocak ayında devreye sokulacak stabilizasyon programıyla son derece cesur kararlar alacaklarını vurguladı. Uygulanacak politikaların başarısı için toplumsal uzlaşma ve özel sektörün desteği gerektiğini belirten Çiller, biz bunları yaparken siz de elinizi taşın altına koymazsanız bu gemi düzelmez dedi.
Biz bu stabilizasyon programını ortaya koyacağız ve siz göreceksiniz ki biz son derece ciddi ve hesaplı yapılıyor. Ve inanacaksınız ki bu enflasyon inecek. Çünkü bu enflasyon ya hızlı gider veyahut hiç inmez.
Bakan Çiller toplantının ardından arkadaşımız Emine Munyar'ın sorularını yanıtlarken memur maaş zammıyla son fiyat artışlarını telafi edeceklerini kaydetti.
Zamları yapmak mecburiyetinde kalındı kitler biliyorsunuz. Ee, bunun üzerinde bir şey yapmak gündemdedir. Dolayısıyla o tip, o doğrultuda çalışmalar devam ediyor Maliye Bakanlığı'nda.
Vergiler konusunda yapacağınız düzenlemeler daha çok hangi kesimleri etkileyecek?
Ee, bizim vergi konusunda yapacağımız şey orta direk dediğimiz kesime kaynak aktarmak olacak. Yani orada o tip bir yaklaşım içinde olacağız. Bir de kısa vadede vergi toplamak.
Özel sektörle birlikte yapacağınız ortak çalışmalar.
Evet.
Bunlar ne şekilde olacak? Ne kadar sürecek?
Bu toplumun Tabii var.
Bunun bir belli bir programı var mı?
Bu toplumun tüm kesimleriyle yapılacak. Yani sendikalarla, işçilerle, ihracatçılarla, e, sanayi kesimiyle, ticaret erbabıyla, esnafla, ziraat odalarıyla her kesimle danışarak yapacağız. Toplumsal uzlaşma diyoruz. Dönem o dönem.
bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana önce Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri, daha sonra da Sovyetler Birliği Başkanı olarak görev yapan Mihail Gorbaçov, Moskova televizyonunda yaptığı konuşmayla istifasını açıkladı. Gorbaçov, Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kurulmasıyla ortaya çıkan durum nedeniyle artık şu andan itibaren Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Başkanı olarak göreve devam etmiyorum, dedi. Ülkenin parçalanması yönündeki politikanın galebe çaldığını belirten Mihail Gorbaçov, Alma Ata toplantısının da görüşlerinde bir değişiklik yapmadığını ve kendisinin böylesine önemli bir kararın halkın iradesine dayanılarak alınması görüşünde olduğunu vurguladı. Arkadaşımız Hakan Aksay Moskova'dan bildiriyor.
Kısa bir süre önce Mikhail Sergeyevich Gorbaçov'u son kez devlet başkanı olarak izledik televizyonda. Yüzü hafif solgun, bakışları bir parça yorgundu. Ancak nereden geldiğini ve nereye gitmek istediğini iyi bilen insanların kararlılığını taşıyordu ses tonunda. Gorbaçov, bin dokuz yüz seksen beş Mart'ında yönetimine geldiği Sovyetler Birliği'nin, yani şu anda artık mevcut olmayan devletin başkanlığından ayrılırken, onun perestroika politikasıyla açtığı yol sayesinde öne çıkan liderler siyasi önderlik rolünü devralıyorlar. Gorbaçov, reform politikasının başarısı yolunda Rusya lideri Yeltsin'i destekleyeceğini, aktif politikadan kesinlikle ayrılmayacağını belirtti. Ülkede durumun değişmesi veya Yeltsin'in farklı bir çizgi izlemeye başlaması halinde Gorbaçov'un yıldızının tekrar parlayabileceği buradaki hemen hemen bütün yayın organlarında vurgulanan bir tahmin. Bugünkü gazeteler bin dokuz yüz doksan bir Ağustos darbesi sonrasında ekonomik ve politik araştırmalar yapmak üzere kurulan Gorbaçov Fonu'nun bundan böyle çok daha etkin faaliyet göstereceğini yazıyorlar. Gorbaçov'un çeşitli olanaklardan yararlanarak iç ve dış politika konusunda aktif tutum izlemeye devam edeceği gerçeğini herkes kavramış durumda. Gorbaçov'a bir ev, bir yazlık ve iki araba verilmesi kararlaştırıldı. Eski Sovyet liderinin son maaşını ömür boyu almaya devam edeceği açıklandı. Bu maaş dört bin ruble, yani bugünkü değeriyle yalnızca otuz beş dolar. Son yedi yıl içinde yalnızca ülkesinin değil, dünyanın da çehresini değiştiren bu büyük politikacıya bağlanan emeklilik maaşı Türk parası olarak iki yüz bin lira bile etmiyor.
Sevgili seyirciler, Hristiyan alemi İsa'nın doğduğu gün olarak kabul edilen Noel'i coşkuyla kutladı.
Vatikan'da düzenlenen Büyük Noel ayinini Papa ikinci. Jean Paul yönetti. kırk ülkeden naklen yayınlanan törende Papa Jean Paul, dünya barışı için dua etti. Hristiyanlığın en önemli merkezlerinden biri sayılan Beytüllam'da ise Noel olağanüstü güvenlik önlemleri altında barış içinde kutlandı. İsa'nın doğduğu yer olarak kabul edilen Beytüllam, işgal altındaki Batı Şeria'da bulunuyor. İlginç bir Noel kutlaması da iç savaşın hüküm sürdüğü Yugoslavya'daydı. Hırvatistan'da Noel nedeniyle ilan edilen ateşkese uyulmadığı gözlenirken, askerler Noel'i her koşul altında kutlamaya kararlıydılar. Bir grup Hırvat asker ateş altındaki sığınaklarında neşeli bir Noel kutlaması gerçekleştirdiler. Noel dünyanın pek çok yerinde de hareketlilik ve neşe içinde geçti. Noel Baba bu kez de pek çok küçük hayranını sevindirdi.
Sevgili seyirciler, haberleri sunduk. Hoşça kalın.